İki, herkesin eli yok. Gerizekalı benim elim bile yok be. Derken benim elim yok. Sizce benim elim benim elim var mı yok mu, yorumlara yazın lan. Benim elim var mı? Bakalım. Gayet de güzel var. Hı? Bence çok güzel. Freddy. Bu ne lan? Uy. Yahu kardeşim. Hey Mangle. Mangle ben miyim lan? Evet sensin gerizekalı. Sen hiç çıkamam. Niye? Elimiz yok gerizekalı. Chica'ya sorarsak bunu. Freddy kafası patlamış gerizekalı. Yürü. Anani. O ne lan? O ne? O en büyük şey ne? Mavi. Gerizekalı benim ismimi bile bilmiyorsun. Şerefsiz gel lan buraya. Abicim ya. Niye elimiz olmadığı için mi? Nasılım? Hı? Nasılım lan? Gagamı çakarım gör. Sen kimsin? Sen When sagi why why when we see the when you night when sagi why you wanna Huggy Wuggy'ye bir şeyler al. Mayonnaise. Kardeşim şu göbeğimdeki var ya şu. Şu var ya göbeğimdeki. Size gelsin. Ha. Yahu durun artık be. Ne oluyor? Ee, Bunu kim aldı lan? Wake up, wake up, wake Wake up. Wake up, wake up, wake up, wake up. Uyan, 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 uyan. Wake. Kardeşler. Ay anam.
Arkadaşlar, elim koptu. Bu el var ya size girsin. Ha ha. Trabzon kaç harfli? Bilmem. Peki Galatasaray Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Galatasaray Galata Galatasaraylı olanlar yoruma yazın. Bir de kartal koymayı unutmayın he. Bazıları Beşiktaş'ta. Haberiniz olsun. Koymayı unutmayın lan. Üstümüze çöküyor. Son dakika haberleri. Fiat Freddy'ste bir yer çökerek İsmail Samba. Babacık babacık babacık. Dur. Duraklatma. Lan.